Sen faiz yiyeceksen her yerden yol bulursun. Yeter ki yiyeceğim de. Sen leş yiyeceksen fetvasını bulursun ya. Onun fetvasını veren çok olur. Merak etmeyin siz. Çünkü leş yiyiciler leş yemeye fetva verirler. O leş yiyordur çünkü. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir kimse leş yiyiciyse o leş yemeye dair fetvayı bulur ve size de verir. Şimdi bunlar bakın hayat tecrübesi. Bir kimse bir yanlışın içindeyse ve o yanlışı o yapıyorsa, ona tatlı geldiyse yanına, etrafına aynı yanlışı alıştırır. Öğretir. Ona tattırır. O yüzden hadis-i şerif hani diyor ya, demirci dükkanına giden is kokar. Itırcı dükkanına giden ıtır kokar. Yanlışa giden bir kimseyle dostluk yaparsan sana fetvayı bulur o. Yani ne olacak ki? Fetva çok. Sıkıntı yok bu konuda. Cenab-ı Hak boşuna demedi ya. Siz bilmediklerinizi zikir ehline sorunuz dedi. Gerçek zikir ehline. Demedi siz gidip fıkıhçılara sorun, kelamcılara sorun. Kime? Zikir ehline sorun dedi. İnsan nefsine en ağır gelen yer burasıdır. Sen gerçek zikir ehline gidersen sana kitabın ortasından konuşur, sen kalırsın öyle. Yani dersin ki ya ben böyle konuşacağını tahmin etmiyordum. Hani ben bir yol bulurdum, bir yol bulunurdu. Lan nereye yol bulacağım? Faiz faizdir işte. Faiz faizdir. Ama onlar bulurlar. Hile-i şer'iye de bulurlar. Yani ben normalde bu hile, iplikte hile-i şer'iye yapan böyle yani İslami bir partinin buradaki il başkanı adam. Dedim olmuyor bu faiz oluyor. Mustafa'cığım ona fetvalar var dedi. Yani sen ne o fetvaları bilmiyorsun. Tabii ya bunun fetvası var. Kimin fetvası var? Abdüh'ün var. Reşit Rıza'nın var. Var. Ben biliyorum kimin fetvası olduğunu. Var. Halbuki diyecekleri çok basit bir şey. Her derste söylüyorum ya, İslam hukukunun olmadığı bir yerde harbi ile müminin arasında faiz yoktur. Bu fetva hadis-i şerife dayalı. Hazreti Mekhul hadis-i şerifin. Bu fetva en temizi.
Bakın bu fetva en temizi. De ki arkadaş bu banka İslam mı? Değil. Bununla benim aramda faiz yoktur. Devlet İslam mı? Değil. Devletle benim aramda faiz yoktur. Bir laf. Bir laf. Devletle benim aramda faiz yok kardeşim.